Selamlar arkadaşlar. Supara Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası Türev Test yirmiyi çözelim şimdi de. Bir tur şirketi düzenleyeceği gezi için kişi başına üç yüz yirmi lira ücret talep ediyor. Geziye katılanların sayısı yüz kişiyle sınırlı. altmışın üzerindeki her bir kişi için geziye katılanların her birine dört lira geri ödeme yapıyormuş arkadaşlar. Buna göre geziye kaç kişi katılırsa şirketin katılımcılardan elde edeceği gelir en fazla olur diyor. Şıklar altmıştan büyük. E şimdi şöyle diyelim. altmış artı x kişi katılmış olsun. altmışın üzerindeki her kişi için dört lira geri ödeme yapacaktı. Bakın bir kişi normalde üç yüz yirmi lira ödeyecekti ama altmış artı x kişi katıldı. Yani x kişilik bir fazlalık var. Her fazlalık için dört lira geri ödeme alacağıma göre demek ki geziye katılan bir kişi artık üç yüz yirmi eksi dört x liralık ödeme yapacak arkadaşlar. Peki geziye kaç kişi katıldı? altmış artı x kişi katıldı. Gelir fonksiyonunu bulmuş oldum. İşte gelir fonksiyonu. Gelirin en büyük değerini arıyorum. Yani fonksiyonu ürettikten sonra artık soru tipik max-min problemlerine dönüyor. Şimdi ben ne yapacağım? Bunun maksimum değerini bulacağım. Önce x'i bulalım. Birinci türevini alıp sıfıra eşitledim. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. İşte bunu sıfıra eşitledim. Eksi iki yüz kırk eksi dört x artı üç yüz yirmi eksi dört x eşittir sıfır. Buradan arkadaşlar seksen eşittir sekiz x, x eşittir on olmuş olduğu. X'i on olarak buldum. Zaten bir tane geldi. X on olduğunda gelir en fazla. Demek ki neyi istiyorum ben? Geliri mi istiyorum? Ha, kaç kişi katılırsa diyor. altmış artı x demiştim. X yerine on yazarsam demek ki geziye yetmiş kişi katılırsa gelirim en fazla oluyor. yetmişi geçtikten sonra gelirim düşüyor arkadaşlar. Sayısal değer vererek görebilirsiniz. Bakın yetmiş verin. Şurada F yetmişi bulun. Ayrıyeten şunu da yapabilirsiniz. yetmiş beş verin, seksen verin, gene bulabilirsiniz. Veya parabolik mantıkla da düşünebilirsiniz bu soruyu. Şimdi bu bir parabol. Bunun kökü kaç arkadaşlar? Birinci kök seksen. İkinci kök ne? İkinci kökte, e, eksi altmış mı geldi? Eksi altmış geldi. İşte bunlar benim. Bunlar benim neyim arkadaşlar? Parabolün x eksenini kestiği noktalar. Ben en fazla olmasını istiyorum. Parabol zaten x ekseninin üzerinde değil mi? En fazla olacak x ekseninin, yani kollar aşağı doğru. Parabol şeklinde yorumlayarak da bu soruyu düzenleyebilirsiniz. İşte R'sini bulursunuz falan filan, yerine yazarsınız. R'sini bulduğunuz zaman zaten R'sinin kökler toplamının yarısından on olduğunu görüyorsunuz. Demek ki x'e on verince en fazla gelir elde ediyorsunuz. Direkt şurada da yerine yazabilirsiniz türeve ihtiyaç duymadan.
İkinci soru. Aşağıda birer kenarlarının uzunlukları toplamı kırk iki birim olan kare şeklinde üç levha gösterilmiş. Pembe renkli levhanın bir kenarının uzunluğu mavinin iki katıymış. Yani burası iki x, burası x. Buna göre diyor alanlar toplamı en küçük değerini aldığında sarı renkli levhanın bir kenar uzunluğu. Bakın burada eşit göstermiş ama soruda özdeş eşit falan demiyor. Siz eşit alamazsınız. Göz kararı karar veremezsiniz. Şimdi birer kenar uzunlukları kırk iki olduğuna göre arkadaşlar. Bakın buradan üç x geldi. Demek ki bunun bir kenar uzunluğu da neymiş? kırk iki eksi üç x'miş diyebilirim. Ben ne yazacağım? Alanlar toplamı fonksiyonunu yazacağım. Bunun alanı x kare artı bunun alanı iki x'in karesinden dört x kare artı bunun alanı da kırk iki eksi üç x'in karesi. İşte alanlar toplamını fonksiyon halinde yazdım. Bunun en küçük olmasını istiyorum ben. En küçük olduğunda sarı renkli levhanın bir kenar uzunluğunu arıyorum. Şimdi bunun türevini alıyorum. Buradan ne geldi? iki x geldi. Buradan da sekiz x geldi. on x geldi. iki başa düştü. Üstü bir azaldı. Üstü bir azaldı. Çarpı içinin türevi. İçinin türevinden de eksi üç geldi arkadaşlar. Şimdi bunu ben sıfıra eşitleyeceğim. Ne geldi? on x artı. Açıyorum buradan. E, pardon. Eksi altıyı dağıtalım. Eksi altı çarpı kırk iki oldu. Yani eksi iki yüz elli iki oldu. Eksi altı ile eksi üç x'i çarptım. Artı on sekiz x oldu. Eşittir sıfır. yirmi sekiz x eşittir iki yüz elli iki oldu. E, dokuz sağlıyor mu? on sekiz, yedi daha, evet sağlıyor. X demek ki neymiş arkadaşlar? dokuzmuş diyebilirim. X yerine dokuz yazdığımda burası yirmi yedi. kırk ikiden yirmi yediyi çıkardığımda da cevabım on beş, yani Denizli'dir diyebilirim. Üçüncü soru. Çalışırken her bir saatte sabit X birim iş yapan Efsun'un bir saatte harcadığı enerji miktarı fonksiyon olarak verilmiş. yirmi dört birimlik iş için harcaması gereken enerji miktarı en az kaç birimdir diyor arkadaşlar. Çok dikkat edin. X birim iş için bu kadar harcıyor. Ben yirmi dört birimi arıyorum. Dolayısıyla X birim için bu kadar harcıyorsa bir birim için arkadaşlar bunun bir bölü x'i kadar harcar. Ben yirmi dört birim istiyorum. Bunu bir de yirmi dört ile çarptığımda harcaması gereken enerji miktarını fonksiyon olarak yazmış oldum. Şimdi ne yapacağım ben? Öncelikle bir bölü x'i içeri dağıtmış olayım. Ne geliyor? yirmi dört dursun. Buradan x kare bölü on iki eksi beş x artı yüz geldi. İşte enerji miktarının fonksiyonu. Bunun birinci türevini aldım. Buradan iki x bölü on iki yani x bölü altı eksi beş geldi. Sıfıra eşitlediğimde buradan ne geliyor arkadaşlar? Köküm otuz geliyor. Yani x otuz olduğunda en az enerji harcıyorum. Enerji miktarını istiyor. O zaman şurada x yerine otuz yazacağım. yirmi dört çarpı otuzun karesi ne oldu? dokuz yüz bölü on iki eksi otuz kere beş yüz elli. yüz daha eksi elli olmuş oldu. Peki altıya bölelim, yüz elliye iki, bunlar da gitti, yetmiş beş oldu. Yani buradan yirmi beş geldi. yirmi dört kere yirmi beşten altı yüz yirmi beş, altı yüz gelmiş oldu. Yani üçüncü sorunun cevabı da Ceyhan arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım şimdi. Diyor ki yukarıdaki şekil bir balık çiftliğinde bulunan havuzları gösteriyormuş bize. Dikdörtgen biçimindeki bu havuzlarda alabalık, somon ve çupra balıkları yetiştiriliyormuş. Evet, üç x'i vermiş. Havuzlar arası bir. E, çevreyi dört yüz dört vermiş. Bizden ne istiyor? Çuprayı istiyor. Şimdi dikkat. Bakın şurası beş x artı bir oldu. E, biri burada. üç x'i de burada. Dolayısıyla iki x'i burada. Ben ne kadar kötü hesapladım. iki x, şurası iki x'i, orası da iki x'tir. Neyse. Şimdi çevre dört yüz dört ise yarısı iki yüz ikidir. Bakın şu kenar beş x artı bir arkadaşlar. beş x artı bir artı D C kenarı diyorum. Attım buraya. iki yüz bir eksi beş x oldu D C kenarı. Bakın beş x artı bir burada, çıkartalım. beş x artı biri çıkartalım. Ne oluyor? iki yüz eksi on x oluyor. Bakın şurayı da artık iki yüz eksi on x olarak buldum. Şimdi çupra bölgesinin alanını istiyordum. Ben artık bu alanı yazabilirim arkadaşlar. Şimdi o alanı nasıl oluşturacağım? Fx eşittir iki x çarpı iki yüz eksi on x dedim. Açtım bunu. dört yüz x eksi yirmi x kare. Bunun birinci türevini aldım. dört yüz eksi kırk x eşittir sıfır. Dolayısıyla x eşittir on olduğunda alan en büyük değerini alıyor. Havuzun alanının en büyük değerini alması için x kaçtır diyor. X'i zaten on olarak bulmuştuk. Demek ki dördüncü soruda Ceyhan'dır diyebiliriz. <clears throat> Beşinci soru. A şirketi ayda yüz on sekiz bin, B şirketi de ayda x kare artı on bin lira gelir elde ediyor. X aylık sürede A B'den en çok kaç, kaç bin lira daha fazla gelir elde edebilir diyor. Bir ayda bu kadar gelir elde ediyorsa A şirketi X ayda yüz on sekiz çarpı X gelir elde eder. B şirketi ayda X kare artı on sa X ayda X çarpı X kare artı on, A B'den ne kadar fazla? İşte istenen şeyi fonksiyon olarak ifade ettim. <coughs> yüz on sekiz x eksi x küp eksi on x oldu. Yani yüz sekiz x eksi x küp oldu benim fonksiyon. Şimdi türevini aldım. yüz sekiz eksi üç x kare eşittir. Türevi sıfıra eşit dedim. üç x kare yüz sekiz, x kare otuz altı, x altı oldu. altı ile eksi altı oldu ama eksi altı ay olmaz. Demek ki x altı. altı ay sonra A B'den en çok kaç bin lira fazla olabilir geliri diyor. X'i altı bulduktan sonra arkadaşlar şurada yerine yazıyorum. Gelirler farkını istiyor. Orijinal fonksiyonumda yazıyorum.
yüz sekiz ile altıyı çarptım. kırk sekiz, dört var elde dört, altı yüz kırk sekiz. altının küpü de iki yüz on altı. Çıkartalım iki, üç, dört yüz otuz iki. Dolayısıyla beşinci soruda cevap Edirne'dir diyebiliriz. Altıncı soruya bakalım şimdi. Aylin diyor. A'daki her gün A dakika, Berrin her gün B dakika kitap okuyor. Aylin'in iki günlük kitap okuma süresiyle Berrin'in üç günlük kitap okuma süresinin toplamı üç saat. Bakın dakika demiş, dikkat edin. Ee, kim? Aylin iki günlük mü? Evet. Aylin iki gün okuyacak. O zaman iki A dakika. Berrin de üç gün okuyacak. Yani üç B dakika. üç saat, üç saatte yüz seksen dakika. Dakikaya çevirdim. Aylin'in dört B günlük. dört B çarpı bir günde de A okuyordu. Berrin'in de iki A günlük. iki A çarpı B. Ee, okuma süreleri toplamının en fazla olabilmesi için, yani şunu istiyorum. Bunun en çok olması için, en çok olması için A eksi B farkı kaç olmalı? Soru aslında bunu ifade ediyor bana. Şimdi buradan herhangi birini çekerek işlem yapacağım arkadaşlar. A'yı çekiyorum. yüz seksen eksi üç B bölü iki. Getirdim yerine yazdım. Burası altı A B değil mi? altı tane A, B. B'yi yazdım. A yerine de yüz seksen eksi üç B bölü ikiyi yazdım. Fonksiyonu ifade etmiş oldum. Şimdi arkadaşlar bunlar gitti. üç B oldu. üç dursun. üç dursun. B'yi içeri dağıttım. yüz seksen B eksi üç B kare oldu. Şimdi türevini alıyorum. Türevini aldım. üç duruyor. yüz seksen eksi altı B. sıfıra eşitledim. B otuz oldu. Demek ki B otuz olduğunda arkadaşlar bu süre en fazla oluyormuş. Peki getirelim şurada B yerine otuz yazalım. yüz seksen eksi doksan bölü ikiden A'da kırk beş oldu. Yani B otuz olduğunda A'da kırk beş oluyor. Benden bunların farkını istiyor. Demek ki aranan cevap on beş yani Ceyhan'dır diyebiliriz. Yedinci soru. A B C şirketlerinin sırasıyla kırk sekiz, on iki ve üç milyon lira sermayeleri var. A her yıl sermayesini dört milyon lira azaltıyor. B ve C ise her yıl bir milyon arttırıyor. Kaç yıl sonra? X yıl sonra. X yıl sonra. Bu üç şirketin milyon T L cinsinden sermaye miktarlarının çarpımı. Bakın şimdi arkadaşlar. A dört milyon lira azaltıyordu bir yılda. O zaman X yılda dört x azalır. E kırk sekizdi. Geriye ne kaldı? kırk sekiz eksi dört x kaldı. B on iki milyondu. Her yıl bir arttırıyor. X yılda x artar. Dolayısıyla on iki artı x olur. C de üç milyondu. Bu da x artar. İşte bu üçünün çarpımı en fazla olur diyor arkadaşlar. Bakın bu üçünün çarpımının en fazla olmasını istiyorum. İşte çarpım fonksiyonu bu. Ama üçlü türev almayalım. Hemen şunu görmeniz lazım. dört parantezini aldığınızda buradan on iki eksi x geliyor. Bakın şu ikisinin çarpımı iki kare farkı oluyor.
Yani yüz kırk dört eksi x kare oluyor. Bir de kenarda üç artı x vardı. Şimdi bunun türevini alıyorum. dört dursun. Birincinin türevinden eksi iki x çarpı ikinci. Artı diyorum. İkincinin türevinden bir. Birinci de yüz kırk dört eksi x kareydi. İşte bunu sıfıra eşitledim. Eksi altı x eksi iki x kare. <clears throat> Eksi x kare eşittir sıfır. Eksi üç x kare diğer tarafa attım. üç x kare oldu. Ee, eksi altı x artı altı x oldu. yüz kırk dört de eksi yüz kırk dört oldu. üçe böldüm. X kare artı iki x eksi kırk sekiz oldu. Çarpanları sekiz ile eksi altı, köklerde eksi sekiz ile altı. E, x yıl sonra dediğimize göre eksi sekiz yıl sonra olmaz. Yani x dediğim altıymış. Demek ki kaç yıl sonraymış benim istediğim durum? altı yıl sonraymış. yedinci soruda Ceyhan diyebiliriz. Şimdi sekizinci soruya bakalım. Şekilde bir tane kum saatinin içinde x küp eksi on x kare artı yüz elli x adet kum tanesi varmış arkadaşlar. Kum saati ters çevrildiğinde her bir saniyede x tane kum tanesi aşağı akıyormuş. Üst bölmedeki kumun tamamı en az kaç saniyede aşağı akar diyor arkadaşlar. Şimdi bir saniyede x tanesi akıyorsa toplam bu kadarı kaç saniyede akar? X'e bölmem lazım. Yani x kare eksi on x artı yüz elli, işte zamana bağlı fonksiyonumu yazmış olduğum. Türevini aldım. iki x eksi on sıfıra eşitledim. X eşittir beş oldu arkadaşlar. En az kaç saniyede aşağı akar diyor. E şimdi x yerine getirip beş yazdığımda yirmi beş eksi elli artı yüz elli oldu. Buradan yüz, yirmi beş daha yüz yirmi beş, yani yüz yirmi beş saniyede kum tanelerinin tamamı aşağı akar diyebilirim. sekizinci soru Edirne. <clears throat> Dokuzuncu soruya bakalım şimdi. F ve G parabolleri bize verilmiş arkadaşlar, grafikler. Fx iki x kare, gx altı x, y'ye paralel A B uzunluğu isteniyor. Şimdi A B uzunluğu y'ye paralel, tamam. Ben bunun apsisini bilmiyorum. Dolayısıyla bunun apsisine A demek istiyorum. Biri neydi? iki x kare, diğeri altı x. Bakın şu nokta parabol üzerinde. Dolayısıyla arkadaşlar bu nokta fx eşittir iki x kareyi sağlamalı. X yerine a yazdığımda y'si ne olur? iki a kare. Benzer şekilde bu da doğru üzerinde. Yani gx eşit altı x. X yerine altı yazınca altı a olur. Bakın altı a. Şimdi A B uzunluğunu arıyorum. Yani altı a eksi iki a kareyi arıyorum. A B uzunluğu altı a eksi iki a kare. Dolayısıyla F A fonksiyonunu bulmuş oldum. Neyi arıyorum? Bu uzunluk en çok kaç olabilir? Yani şunun maksimum değerini arıyorum. Aslında parabolle de yapabilirsiniz. Türevle yapalım.
altı eksi dört a eşittir sıfır oldu. Buradan üç bölü iki eşit a oldu. Yani a üç bölü iki olduğunda bu uzunluk en fazla oluyormuş. Getirdim a yerine üç bölü iki yazdım. altı çarpı üç bölü iki eksi iki tane dokuz bölü dört oldu. Bunlar gitti üç, dokuz geldi. Bunlar gitti iki, dört buçuk geldi. Dolayısıyla cevap dört buçuktur. Yani dokuz bölü ikidir. Bu sorunun cevabı da Ceyhan'dır. Tabii ki dikkat ederseniz bu e, parabolün R'sine geliyor arkadaşlar. üç bölü iki bakın. Birinci türevi sıfırlayan değer geliyor. Bu üç bölü ikiyi fonksiyonda yerine yazdığınızda bu denklemin K'sını bulmuş oluyorsunuz. O da zaten dokuz bölü iki. Diğer testlerle devam edeceğiz arkadaşlar.